Herkese selamlar. Bugün sizi Londra'nın en meşhur hediyelik eşya dükkanlarından birisi olan Flying Tiger'a götüreceğim. Orada çok güzel yılbaşı hediyeleri gelmiş. Onları göstereceğim. Fiyatlarına bakacağız. Kısa bir tur olacak. Bayılacaksınız. İzlemeye devam edin. Şimdilik görüşürüz.
Dön bana bak. Hı, şimdi oldu.
Sinema modu. <laughs> Sinema moduyla delirmeceler. İngilizlerin beş çayıyla alakalı video çekmiştim. Buraya gelmiştim Peggy Porsch'una. Şimdi yılbaşı için süslemişler. Çok da güzel olmuş ama kekleri o kadar da güzel değildi. Size tekrar göstereyim dedim. Çok tatlı. Yani çok güzel video çektim gerçekten. İngilizlerin beş çayını anlattım. Onu izlemeniz için linki yukarı koydum. Tıklayın ve izleyin. Sonra beğenin, yorum yapın. İsteklerinizi yazın. Her şey okey. Evet, Flying Tiger'a geldik. Küçük bir dükkana benziyor. İçeri girip bakalım. İlk olarak vitrinden başlayalım. Gördüğünüz üzere yılbaşı temasıyla süslemişler. Eviniz için, sevdikleriniz için böyle ufak tefek tatlı şeyler alıp hediye edebilirsiniz. Şimdi içeri geçiyoruz. Burada yılın hangi dönemi ise ona göre ağırlık vererek süs eşyaları, hediyelik eşyalar getiriliyor. Şu anda da yılbaşına yaklaştığımız için bir sürü süs eşyası gördük. Ee, böyle ufak tefek şeyler sekiz pound, on pound civarında. Hatta şimdi şu gördüğünüz e, minik yılbaşı ağacını da kendin yapabiliyorsun. Çocuklar için eğlenceli bir seçenek. Tabii ki de kırmızı, beyaz ve yeşil renklere hakim. Noel Babalı bu tabaklar, bardaklar, fincan setleri de dört beş pound civarında. Şimdi yılbaşı ağacı için çeşitli ışıklar, süslemeler, pilleri görüyorsunuz. Piller bir buçuk iki pound civarı ve böyle Noel Babalı çoraplar var. Şömineniz varsa asmanız için. Ayrıca hediye paketleri içinde değişik böyle poşet fikirleri mevcut.
Özellikle çocuklar çok fazla düşünülmüş. Onlar için çok değişik şeyler var. Bunlara bayıldım. Kazı kitleri, böyle arkeolojiye, paleontolojiye merakı olanlar için bence şahane bir seçenek. Ee, hatta Friends izleyenler bilirler, Ross paleontolojist de. O aklıma geldi <laughs> nedense. Çok beğendim bunları. Gayet güzel gözüküyorlar. Dinozorlar falan var, böyle kendin yap, kendini inşa et şeklinde dinozorlar var. iki pound, yedi pound. Böyle minik e, masaüstü oyunları var. Gördüğünüz gibi. beş pound ve böyle Jenga sekiz pound. Şurada yeni doğan bebekler için el ve ayak izi alma kiti yapmışlar altı pound'a. Çok tatlı bence. Çok harika bir fikir. Yine yılbaşı için böyle gözlükler, tokalar, şapkalar görüyorsunuz. E, fiyatları iki üç pound arası değişiyordu. Burası da minik bir kırtasiye reyonu. E, bütçe defteri yapmışlar. Böyle sadece sayfalarda nokta noktalar var. Dümdüz beyaz sayfa değil. E, eminim ki kırtasiye severler buradan memnun ayrılır diye düşünüyorum. Benimse favorim bu masaüstü imzaları oldu. üç pound'a. Bugün pazartesi, lütfen yarın gel yazılı bir masaüstü süsü ya da her neyse alıp koyabilirsiniz. Çok beğendim. Bunlar da megafonlar. Belki değişik sesler çıkartan megafonlardır. Çünkü böyle birkaç çeşidi var. on pound ve altı pound'tu. Ee, onun dışında bir sürü farklı şeyler var. Vallahi kumbara var. üç pound'a. Böyle parmaklarınızı çalıştırabileceğiniz bir oyuncak var. Burada değişik şeyler var. Şu ışıklı masaüstü tabelalarına bayılıyorum ben. Çok tatlı. İsimlik on pound. Şunlar da pek sevmediğiniz ama belli etmek de istemediğiniz arkadaşlarınız için geliştirilmiş bir oyun herhalde. Kafalarına top fırlatabiliyorsunuz rahatlıkla. beş pound. Burada da yirmi pound'a buz hokeyi ev tipi, e, golf, langırt, bilardo gibi oyunlar da satılıyor. yirmi beş pound'a. Burası da benim sevdiğim diğer bir köşe. Mumları çok severim. iki üç pound'a mumlar var. En ucuz da elli pense. Renkli renkli çok güzeller. Hemen yanında da böyle büyük harf balonlar, numaralar ya da işte doğum günü için ya da çeşitli kutlama etkinlikleri için süsler var.
Bu sihirli kupalar içine sıcak su girince renk değiştiriyor. Bu kaselere bayıldım. Çok tatlı ayıcıklılar, üç pound. Aynı zamanda çocuklar için böyle çatal bıçak seti var. Burada da e, yüzük tutucular üç pound. Gayet şıklar, çok hoş gözüküyorlar. Bu ağaç şeklinde olan beş pound. Ve e, çeşitli mücevher kutuları var. Aynı zamanda şu pembe parfüm şişelerine bayıldım. Çok vintage duruyorlar. Bu terliklere bayıldım. Böyle pofidik, unicornlu, dinozorlu terlikler vardı. Fiyatları sekiz pound. Bana nedense bu ülkedeki terlik fiyatları pahalı geliyor, bilmiyorum. Selamlar bu arada. <laughs> Görmüş olduğunuz gözlüklerin çoğu numaralı. Eğer numaranızı biliyorsanız alabiliyorsunuz. Ee, burada da erkekler için düşünülmüş sekiz pound'a böyle bir berber kiti var. Bence şık duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Güzel bir fikir. Ee, burada kornalar var sekiz pound. Ee, bayağı yüksek seslidir eminim ki. Kediler için böyle tırmalama tahtası var. Diş fırçaları için yapılmış olan bu diş şeklindeki tutucular da üç pound. Çok orijinal bence. Bayağı hoşuma gitti benim. Bu reyonda da el dezenfektanları, kremler, e, duş jelleri gibi çeşitli şeyler vardı. Bu tarafta da mutfak eşyaları gibi çeşitli şeyler var. Bu kocaman tombul çaydanlık çok hoşuma gitti. on pound fiyatı. E, pasta standları var. Birkaç tabak var. Gene kupalar ve bardaklar var iki pound'a. Hoş yani, güzel değişik fikirler var açıkçası. Ben bayağı beğendim. İndirim reyonu bu kısım. E, son şans diye iki pound'a bir pound'a düşmüş. Böyle ufak tefek şeyler de var. Çoraplar, tokalar gibi. Hatta e, Halloween'den kalan şeyler de mevcut. Son olarak da bayağı büyük bir reyonun ayrılmış olduğu yılbaşı şekerlemeleri ya da yılbaşı temalı kurabiyeler, şekerlerin olduğu bir bölüm. bir pound, iki pound, elli pence gibi e, fiyatları var. Çok tatlıcı bir insan olmadığım için e, hani çok düşmedim bu <laughs> görüntüye ama eminim ki sevenleriniz vardır. Güzel gözüküyorlar, öyle söyleyeyim.
Evet, şimdi çıktık. Ee, bence hediyelik eşyadan ziyade e, süs eşyaları ve ev için ufak tefek araç gereçler satılan bir dükkan. Ee, ama öyle küçük orijinal tatlı şeyler de vardı. Yolun kenarından geçtiğimiz için sesim duyulmamış olabilir. Dediğim gibi dükkan çok tatlıydı. Ee, ufak tefek şeyler var. Daha çok böyle süs eşyası falan satıyorlar. Ama orijinal bir dükkandı. Eğer ki Londra'ya yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim. Bu haftalıkta böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.